Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali İmran suresinin 24. dersini inşallah işleyeceğiz. Ve hatırlayacak olursak Uhud Savaşı'nın ayetleriyle kalmıştık ve oradayız, daha bitmedi. Ve dedik ki orada وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ اَنْ تَمُوتَ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. Bakınız. Hiçbir nefis yoktur ki diyor, Allah'ın izni olmadan ölmez. Kitaben muaccele. Kitapta yazmıştır. Eceli geldi mi? Bitti. Değil mi? La ilahe illallah. Geçenlerde bir kardeşimiz, hocam diyor ya, benim amcamoğlu diyor, Antakya nedir bilmez diyor. 8 ayda, 9 ayda, hatta bir senede gitmez diyor. Çiftçilikle uğraşıyor diyor. Depremden bir gün önce diyor gitti abisinde kaldı diyor. Yakalandı depreme ve öldü diyor. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Dedi ki belki oraya gitmeseydi ölmeyecekti benim o akrabam. Dedim eûzü billah, sen nasıl diyorsun ya? Tövbe et. Bu nasıl Müslümanlık? Öyle Müslümanlık olamaz. Bu şeyle olmasaydı bu böyle, bu şeytanın sözleridir. Kitaben muaccele, Allah yazmıştır ezeli ilminde. Ketebe ma yahluku ma kana ve ma en yekun ila yevmil kıyameti fil levhil mahfuz. Levh-i mahfuzda kıyamete kadar olup bitecek her şey Allah yazmıştır. Sen nasıl böyle dersin? Nasıl? Aynen. Belki gitmeseydi ölmeyecek. Hayır, ölecek. Ecel geldi çünkü. Allah böyle murad etti. Ezeli ilminde biliyor o adamın oraya gideceğini ve orada öleceğini. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا dedik. Her kim dünya nimetlerinden istifade etmek isterse, arzu ederse diyor, نُؤْتِهِ مِنْهَا. Veririz diyor Allah. Tıpkı kafirler bakınız ibadetleri bir taraf ettiler. Allah'a ortak koştular, dünyaya daldılar. Allah da onları muvaffak etti. Bakınız dünyaya hakim. Nasıl bir cürüm işliyorlar şu an. Allah verdi. Çünkü Allah Rabbul alemin, leyse Rabbul muslimin fakat. Sadece Müslümanlar Rabbi değil, alemlerin Rabbi. Dileyen herkese istediğini verir. Ama ahirette zerre kadar bir nasipleri yoktur, hazlar yoktur. Devam ediyor. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابَ الْآخِرَةِ. Her kim ahiret, tabii ki o sevab-ı dünya ashabı kastediyor. Diyor ki mesela ashab dünya nimetlerinden neyi verdi mesela kendisine? Kendilerine mesela zafer verdi değil mi?
Yani savaşlarda galip geldiler. Devlet onlara verdi. Ondan sonra ganimet verdi. Ondan sonra tevhid verdi. En büyük nimet tevhiddir. وَمَنْ يُرِدْ ثَوَابِ الْآخِرَةِ Her kim ahiret yurdunun sevabını elde etmek isterse diyor, نُؤْتِهِ مِنْهَا. O da nedir? Cennettir. Ona vereceğiz Allah diyor. Cennettir. Ve cennette kim var? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Ve cennette en büyük nimetlerden birisi ne? Allah'ın cemalini görmektir. Yüce Allah'ın cemalini görmektir. İşte cennet ehline seslenir hadiste geçtiği gibi. Ya ehlel cennet, ya ehlel cennet, ey cennet ehli, ey cennet ehli, razı oldunuz mu? Bakınız Allah onları cennete girdirmiş, hala razı oldunuz mu? Yüce Allah'ın rahmetini görüyor musunuz? Ya Rabbi razı olduk ey Allah'ım. Cennete girdirdin, daha ne isteyelim? İşte orada tabii ki uzun hadis, kısası ve öz. En son der ki el yevm la ushitu aleykum ebeda. Bugün artık size üzüntü yoktur. Ey cehennem ehli siz orada ebedi, ey cennet ehli siz burada ebedisiniz. Ebedisiniz. Ve yakşiful hicab, ve perdeyi kaldırır ve cennet ehli Rablarına cennette doya doya bakarlar. Allah'ım cemalini gösterir bizlere nasip eyle ya Rabbi, ya Rabbi. İşte ahiretin nimetlerini isteyenler elbette biz ona vereceğiz Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. En sonunda diyor ki وَسَيَجْزِ اللّٰهُ الشَّاكِرِينَ. Allah şükredenleri mutlaka mükafatlandıracaktır. Yani şükredenleri, cihat meydanında sebat edenleri, imanlarında sebat edenleri, emir ve yasaklarını riayet edenleri mutlaka mükafatlandıracaktır demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. Mükafatlandıracaktır. وَمَا كَانَ وَكَأَيٍّ مِنْ نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ. Nice peygamberler var ki diyor, enbiyalar var ki diyor, Rabbiyun, alimler yani Rabbani alimler, hakkıyla Allah'a tevekkül edenler, nice insanlar var ki diyor, yani peygamberlerle beraber savaşmışlardır diyor. Yani şunu demek istiyor, ey ashab, yani Resul'le sadece siz savaşmış değilsiniz. Yani siz ilk ve son değil, hayır. Gelmiş geçmiş nice insanlar geldi, Rabbaniyun, Rabbani alimler, Rabbani insanlar, hakkıyla amel edenler, hakkıyla tevekkül edenler savaşmışlardır. Hepsi ne oldu? وَمَا وَهِنُوا. Nerede o ayet? Bismillah.
La ilahe illallah. Fema vehanu. Onlar gevşeklik etmediler. Neyle? Lime asabuhum fi sebilillahi. Allah yolunda onlara musibet dokunduğundan dolayı onlar gevşemediler, teslim olmadılar, boyun eğmediler. Gevşemediler. Bu mesaj kime? Uhud'da tepeyi bırakan okçulara. Hani Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti onlara? Yensek de yenilsek de o tepeyi bırakmayın. Değil mi? Hatta kuşlar etlerimizi böyle yese, paramparça etse, öldüğümüzü görseniz yine terk etmeyin demişti Allah Resulü. Ama ne oldu? Baktılar Müslümanlar galip geldiler. Tamam işte aşağıdakiler ganimet alıyor, onlar yukarıda. Ganimet sevgisi kalplerinde oldu. Terk ettiler orayı. Oradaki birkaç kişi yapmayın, etmeyin, Allah Resulü dinleyin, yapmayın. Ya. Halid İbn-i Velid bundan istifade edip onları indiğini görünce arkalarından dolanıp ve saldırdı. Ve orada 70 kişi şehit oldu. Allah Resulü yara aldı, miğferi patladı, dişi kırıldı. Dedi ki Allah Resulü, Allah bir kavme nasıl hidayet versin ki kendi peygamberlerini öldürmeye kalktılar. Keyfe yehdillahu kavmun havelu en yaktulu nebiyyuhum. Bu mana. Hemen Allah ayeti indirdi. Leyse leke minel emri şey'un ya Muhammed. Bu konuda senin yapacağın bir şey yok. Sen anlat, hatırlat. İman eder, eder, etmez. Onlar bilir. Nereden biliyorsun onlar hidayete maruz olmayacaklarını? Nereden? Leyse leke minel emri şey'un. Ve gerçekten daha sonra Halid İbn-i Velid ve diğerleri birçok sahabe ne oldu? Müslüman oldular. Müslüman oldular.